Sevde merhaba de. Zıp. Arkadaşlar ben de trambolinde zıpladım. Bacaklarım tutmuyor şu an. <laughs> Zıp. Eğlenceli mi? Evet, Melisa ve arkadaşı Sevde. Düştü Sevde. Allah, Melisa da düştü. Yuhuu. Yorucu mu? Çok yorucu değil mi? <laughs> Nereye? Nereye gidiyorsun? Bacaklarım tutmuyor Melisa. Nereye gidebilir? Tabii ki oraya. Gidiyorum ben de, koşuyorum arkadaşlar. Yakalayacağım onları. Beni bekleyin. Gittiniz ya, uçtunuz hemen. Hemen gittiniz ya, yakalayamadım sizi. <laughs> Neredesin? Ne zaman kaydın? Ne çabuk kaydın? <laughs> Bir kere daha kayar mısın anneciğim oradan? Aa, bana bunları atma, peşinden geliyorum senin. Senin peşinden <laughs> geliyorum. Yakalayacağım seni. Al sana. Al sana. <laughs> Nereye gitti? Hadi gel bakalım. Sevde neredesin? <laughs> Korktun mu? Neden korktun? Sevde geliyor arkadaşlar. Aa, yavaş yavaş yavaş. Be careful anneciğim. Dikkat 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 dikkat.